Bodrum'da yeni bir eğitim merkezinin açılışı yapıldı. Bu eğitim merkezinde çocuklara yönelik İngilizce eğitimi verilecek. Çocuklara oyunlarla İngilizce konuşma yeteneğinin kazandırılacağı bu eğitim merkezinin başında üç kız kardeş bulunuyor.
Color the world <laughs> orange. Everything orange.
beş senedir Ankara'da büyük alışveriş merkezlerinde çocuk kulübü etkinlikleri yürüten Sevil, Seçil ve Meral Baklaya kardeşler, Bodrum'da çocuklar için yaşam ve eğlence merkezi olacak nitelikte bir işletme açtı. kırk senedir ana dili İngilizce olmayan kişilere eğitim verme konusunda uzman bir şirketin temsilciliği olan bu eğitim merkezinde çocuklar oynayarak eğitilecek. Sevil Baklaya yaptığı açıklamada kendi ana dilimizi nasıl ki çevreden duyarak ve beden dili hareketleriyle öğreniyorsak, merkezlerinde de bu prensiple hareket edeceklerini belirtti. Sevil Baklaya sözlerine şöyle devam etti.
Yani çocuk gün içerisinde burada kaldığı zaman ister yemek yesin, ister televizyonunu, videosunu izlesin. Genelde çoğunlukla oyun oynarken İngilizce konuşuluyor. Yani o bize Türkçe söylese bile İngilizce cevap veriliyor. Biz üç kız kardeş olarak İngilizce konusunda eğitim aldık. Ee, ve onlarla İngilizce konuşacağız ama birlikte çalışacağımız diğer ekip arkadaşlarımızın ana dilinin İngilizce olmasına özen gösteriyoruz. Ki böylece çocuk hem e, karşısında Türkçe bilmeyen biri olduğunda onunla iletişim kurmak için İngilizceyi daha kolay pratik yapacak. Hem de biz olduğumuz için işi rahat edecek. Türkçe biri bilen var. Çok zor durumda kalırsa bizim yanımıza gelebilecek. Böyle bir yaşam merkezi.
İngilizce eğitim alan üç kız kardeşten Seçil Baklaya, kardeşleriyle birlikte aktif olarak çocuklarla oyunlar oynayacaklarını ifade ederek şunları dile getirdi.
E, toplamda beş olacağız ama e, sayımız arttıkça ekip çoğalacak. Bunun özel eğitimlerini alıyoruz. Çünkü elli iki farklı özel e, oyunları var. Linda e, Hazelwood'un bulduğu farklı oyunlarda. Bunu varyasyonlarıyla haftalık e, belirli konularda bu oyunları döndürerek oynatıyoruz ve hiç sıkılmadan, sınırsız gelebilecekleri, çat kapı, randevu almadan e, gelebilecekleri keyifli bir alan. Oyunla öğreniyorlar. Çocuğun doğasında oyun var. Biz sosyal yaşamları burada gelişsin istiyoruz. E, Bodrum'da bir ilk olsun. Ee, Ankara'da seçmememizin e, özel sebeplerinin dışında bir de Bodrumlu çocukların kışın yapabileceği farklı bir ilk olan e, oyun evi olsun istedik. Artı İngilizce'de faydası pratik edinmelerini sağlayacak bir alan olsun, oluşturalım istedik.
İşletmeci kardeşlerin en küçüğü Meral Baklaya ise amaçlarının çocuklara ekstra bir yabancı dil eğitimi vererek onları geliştirmek olduğunu, temelde çocukların kişisel gelişimlerinin, kendine güvenlerinin ve psikomotor gelişimlerini sağlamak yönünde bir eğitim programı uyguladıklarını söyledi.
Bütün e, aklınıza gelen bütün gelişimlerini sağlayabilmek adına bu projeleri geliştirdik zaten organizasyon şirketimiz adına. Ve şu anda da Linna'yla e, çok çok daha e, iyi olacağına eminim.